Fatiha'nın son üç ayeti bizim için bir duadır. Dua adabıdır. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz.
Evet. Sen.
Sonra devamında Allah'tan sırat-ı müstakimde bulunmayı istiyoruz. Nasıl? Nimet verilenler gibi.
Evet.
Nasıl olmasın? Gazaba düşenler ve dalalete düşenler gibi olmasın. Hani hem neyi istediğimi bileceğim, hem neyi istemediğimi bileceğim. Orada da bir nükte daha var. Neyi isteyen, istenmeyen şey iki model.
Evet, tek değil.
Tek değil. Yani istenen şey tek model. Naimlerin yolu. İstenmeyen mağdubin ve dallin.
Dallin aldı.
Gazaba uğrayanlar, dalalete düşenler. Abdullah İbni Abbas bizim adımıza sormuştur Resulullah'a. Resulullah mağdubin için Yahudileşenler dedi.
Dallin.
Dallin için Hristiyanlaşanlar dedi.
Hristiyanlar da.
Hmm.
Şimdi Hristiyanlaşmak ve Yahudileşmek o günden bugüne ve kıyamete değin baki iki sendromdur.
Hmm.
Hani Hristiyanlaşmak kafaya şapka koymak, Latin alfabesi almak değil. Hristiyan otuz bir Aralık'ta yılbaşı kutlar. Biz de Hristiyan deriz ki bunlar İsa Aleyhisselam'ın doğum gününü kutluyor. Bir kere kimse İsa Aleyhisselam'ın doğum gününü kutlamıyor.
Doğum günü. Evet.
Kutlanacaksa ben kutlayayım zaten. Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Doğduğum güne, vefat edeceğim güne, diriltileceğim güne selam olsun diyor. O günü Allah'ın selamı var.
Yani.
O günü biliyorsam ben kutlayayım. Yahudi'ye, Hristiyana bırakmam. Ama biz şimdi ne diyoruz? otuz bir Aralık'ta yılbaşı kutlaması karşıyız. Karşı olmamız çok muteber. Ama ne diyoruz? Bir Muharrem'i kutlayalım. Niye? E bir Muharrem bizim yılbaşımız. E tamam abi, çam ağacı yerine de bir hurma ağacı bulalım, süsleyelim. <laughs>
<laughs> Şekilden ibaret olunca.
Hristiyan akıl, Hristiyan idrak bir şeyin bitmesini, başlamasını kutlama sebebi sayar. İslami idrak bir şeyin bitmesini ve başlamasını tefekkür, muhasebe, murakabe vesilesi sayar.
Hmm.
Yani ben bir Ramazan'a girdim, önceki on iki ayımın muhasebesini yapayım. Kadir Gecesi'ne girdim, önceki on iki ayımın muhasebesini yapayım. Muharrem ayına girdim, bir önceki yıl hayrım neydi? Bileyim, artırayım. Şerrim neydi? Anlayayım, tövbe edeyim, azaltayım.
Azal.
Şimdi ben otuz bir Aralık da olsa, bir Muharrem de olsa, Çin takvimine göre bilmem ne ayı da olsa, o yılbaşı dediğin dönemde muhasebeyle mükellefim.
Hmm.